Aa, ismi ne?
Evet arkadaşlar merhaba, 5 Ağustos 2021 Kocaeli At Yarışları akşam programında tekrar merhaba diyoruz. Kocaeli'de tam 7 koşulu bir program var ve ikinci koşudan itibaren de altılı ganyan başlıyor. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz arkadaşlar. Zor bir program ama biz yine de inşallah kolaya indirgedik diyelim. Sizlerin de katkısıyla güzel bir şablon yaparsanız eğer tutma olasılığınız olacaktır diye düşünüyoruz. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Akşam klasik 7'de bu Türkiye'de genelde haberlerin başlama saati oluyor. Bu arada tabii Türkiye'deki yaraların da sarılması lazım. Bu yangından kaynaklanan üzüntü içerisindeyiz ama yapacak bir şey yok. İnşallah en kısa sürede yeşillenir hepsi. Bu Türkiye'nin yurt dışındaki vizyonunu sağlayan bütün yazlık yerlerin olduğu yerler gitti yani. Çok acı. Geçmiş olsun diyoruz vatanımıza, milletimize. Evet. Arkadaşlar 11 tane safkan var burada. Bu ayakta. Bu 11 tane safkan içerisinde 4 tane safkana biz yer veriyoruz. 5 numaralı He-Man Gökhan Gökçe ile. Evet, Gökhan Gökçe de giderek forma girmeye başladı. Dün de arkadaşlar İstanbul'da Hodor'la geldi 4. koşuda. Burada da gelebilir bu safkanla. İlk atımız 5 numaralı He-Man. 3 numaralı Finish'im Selim İpek'le. Yine eğer Selim İpek güzel bir idare yaparsa burada getirir arkadaşlar. 10 numaralı Pina Colada diyoruz Mertcan Çelik'le. Ve 4 numaralı New Secret Mustafa Çiçek'le arkadaşlar. Burası için yeterli. Evet, burayı 5, 3, 10 ve 4 şeklinde geçiyoruz. Varsa sizin atınız tabi burada sizler de kendi katkınızı yaparsınız diyoruz. Evet, Kocaeli'de ikinci ayak 3. koşudayız yani. Birinci 69 bin liralık bir ikramiye var. Handikap 16, 3 yukarı İngilizler. 1800 metre kum piste çıkacaklar. Tam 16 tane safkan var burada. Evet, burada tabii böyle doğudan gelen atlar da var. Gördüğünüz gibi günün en zor ayağı bu arkadaşlar. Yani bu 16 tane koşan, bu koşulan bu ayak. 6 tane at biz bulduk. 4 numaralı Spring Break diyoruz. Kadir Tokaçoğlu'yla normal şartlar altında bu atın zamanı geldi. Yani normal şartlar altında alternatif banko dahi olabilir. Ama normal şartlar altında. Eğer bu safkan kötü koşarsa kesinlikle 10 numaralı Master Urban Burak Akçay'la mutlak düzeyde iyi koşacak bu safkan arkadaşlar. İkinci atımız bizim. 11 numaralı Persian Prince. Evet. Burada Gökhan Yıldız'la 3 numaralı Burnett Okan Aker'le, 6 numaralı April One Mustafa Çiçek'le ve 9 numaralı Oğlum Anıl arkadaşlar Mertcan Çelik'le mutlak düzeyde dikkat edilmesi gereken safkanlar. Tabi burada büyük sürprizli size iki tane daha at, yani geniş arkadaşlara iki tane daha at vereyim. Burada Frankenstein ve Ekürlerden Thanos burada bir sürpriz yapar mı? Yapar. Dikkat etmek lazım. Yani burayı 4, 10, 11, 3, 6, 9 ve geniş kuponlarda daha fazla sürpriz arayanlar da 12 ve 13 olarak da yazabilirler arkadaşlar. Değerlendirebilirler bu şekilde diyoruz. Bu zor ayağı bu şekilde biz atlatmaya çalışacağız. Evet, şimdi 4. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı. Birinci 72 bin liralık bir ikramiye var. Şartlı bir koşu bu. İlk kez koşacak olan 3 yaşlı Arap safkanlar burada start alacaklar. 1400 metreye çıkacaklar. Tam 8 tane safkan var ve bu 8 tane safkan içerisinde 4 tane safkana biz yer veriyoruz. İlk adımız 5 numaralı Şifacı Mertcan Çelik'le, 2 numaralı Dağın Ateşi arkadaşlar Tolga Yıldız'la, 7 numaralı Yürekli Çocuk diyoruz Mehmet Kaya'yla ve 8 numaralı Efsel diyoruz Mahmut Turan'la arkadaşlar. Evet, burada Mehmet Kaya da bir hareket bulunabilir. Kendileri zaten atın sahibi bakacaktır. Ama tabii bazı görüşlere göre ki bu hani görüşe katılmamak mümkün değil. Bu şekilde ikincilik, üçüncülüklere sokarak para yaptığını, meydandan çıkartmadığına dair bir söylenti var ki katılıyoruz arkadaşlar. Yani gördük defalarca böyle yapıldığını. Yapacak bir şey yok. Yani atını getirmek istemiyorsa zorla bir şey diyemeyiz. Sahibi kendisi. Ona göre <clears throat> yürekli çocuğu da yazdık biz. Ne olur ne olmaz diye. Normalde geliri var. Evet, burada yeri olanlar 6 numaralı Yaz Şimşeği'ni de ilave edebilirler. Ferit Yardımcı da buraya bugün mutlak en azından bir tane yarış almaya geldi. Dikkat diyoruz arkadaşlar. 5, 2, 7, 8 yeri olanlar da 6 dedik. Evet arkadaşlar 5. koşudayız. Kocaeli Üniversitesi koşusu kısa vade 8, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları 1400 metre kuma çıkacaklar. 11 tane safkan var burada. 11 safkanın 4'ünü yazacağız. 11 numaralı Prenses D çok iyi durumda arkadaşlar. Mertcan Çelik'le. <clears throat> Aynısını Pamela için de söylemiştik. Bunun için de söylüyoruz. Dikkat diyoruz burada. 9 numaralı Robinson Kadir Tokaçoğlu'yla, 10 numaralı Sümerhan Furkan Yüksel'le, Ve 8 numaralı Eli var arkadaşlar. Alperen Oluk'la. Evet. Alperen Oluk'la. 4 tane at burası için yeterli. 8, 9, 10, 11 ama sıralamamız 11, 9, 18 şeklinde sıralamamız var. Tabi burada Alaçatı Ağası ve <clears throat> Barış Kurt'un bir Nefaristo'da böyle bir sürpriz yapacak durumda. Contender olsun. Yani bunlardan da böyle ters bir koşu gelebilir ama tabii ki AGF oranları bir atlar burada geldiği takdirde çok da vermeye bir dikkat etmek lazım. Ne kadar açılmak lazım kuponlarda. Dikkat etmek lazım. 4 at bizim için burada yeterli arkadaşlar. 6. koşudayız. Kısa vadeli 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Burada çok net bir banko var arkadaşlar. O da 3 numaralı Dispergatör Barış Kurdu'yla. Evet, 23 gün evvel zaten hayatında 3 tane koşu koşup 3'ünü de kazanmış olan bir safkandan bahsediyoruz. <clears throat> Burada günün net bankosu arkadaşlar. 3 numaralı Dispergatör. Nasıl bir isim? Arkadaşlar 7. koşudayız. Şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 1800 metre kum. Günün son koşusu bu. Bugünün son koşusunda 15 tane safkan var. 15 safkan içerisinde 4 tane safkana biz de yer verdik. Son koşudayız. İlk atımız 1 numaralı Dost Bağı diyoruz. Okan Gökçe ile arkadaşlar. İkinci atımız 10 numaralı Aslı Şahane. Görkem Özçelik'le. 8 numaralı İbiş Bey Fırat Arslan'la. Ve son olarak da 4 numaralı Zekai Bey Ferit Yardımcı ile arkadaşlar. Dikkat etmek lazım burada. 1, 18 ve 4 diyoruz. Burada Kocaeli ile ilgili son ayakta 4 atımız bu. Tabi burada da böyle bir baktığımız zaman garip bir sürprize de karşılaşabiliriz. Ne zamandan bakın, ne zamandan beri koşan ama hiçbir varlık göstermeyen bir jokey var burada. Hüseyin Şimşek. Aragon'a biniyor arkadaşlar. Ve iki koşu evvel yarış kazanmış olan bir buğulu göz var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bir bakarsanız duruma göre. 9 numaralı Yiğit Oğlum'dan da her an ters bir koşu gelebilir. Kaysbert yavrusu. Gerçi çim performansı gözüküyor. 1, 18, 4 dedik ama diğer safkanlara da geniş olan yazanlar bir şekilde kale almalarında yarar var arkadaşlar. Evet, Kocaeli ile ilgili söyleyeceklerim sona eriyor. Marksportahmini.com'dan da rahatlıkla şablonlarımıza ulaşabiliyorsunuz. Yurt içi, yurt dışı at yarışları ve futbol var orada. Tahminlerimiz var yani. Evet, Kocaeli at yarışları ile ilgili bugünlük de bu kadar. Tüm katılımda bulunan arkadaşlarımıza, dostlarımıza ve bizi izleyenlerimize, üyelerimize, herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.